Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbinden sadece Kur'an ile bahsettiğinde öfkeyle yüz çevirirler. İsra Suresi ayet 46. İşlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe, kalp ve ruhumuza yaralar açar. Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın yaraları kısacık hayatı dünyeviyesini tehdit ediyordu. Bizim manevi yaralarımız pek uzun olan hayatı ebediyemizi tehdit ediyor. Allahümme ente halaktani ve ente tehdini ve ente tutimuni ve ente teskini ve ente tumutuni ve ente tuhyuni. Fazileti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bu kelimeleri Musa aleyhisselama vermişti. Musa aleyhisselam da bu kelimelerle her gün 7 defa dua ederdi. Allah'tan ne isterse muhakkak ki Allah da onun istediğini verirdi. Kim alimlerle düşüp kalkarsa dilinin bağı çözülür. Zihnindeki bulanıkları giderme imkanına kavuşur. Nefsinde beliren gelişme hoşuna gider. Bildiklerine karşı güveni artar ve öğrendiklerini dile getirmede cesaret kazanır. Allah Celle Celaluhu kuluna en yakın olduğu sıra gecenin yarısından sonraki zamandır. O sıra zakir olmak elinden gelirse ol. AKP zihniyetinden kurtulmak için bütün camilerde elma, suyu niyetine bira dağıtalım. Müslümanlar biranın tadına baksa Allah diye bir şeyin olmadığını anlayacak diyor. HDP Hakkari Milletvekili Tunç Doğan, CHP'nin arka çıktığı HDP'li vekil. Allah sonumuzu hayırlı eylesin inşallah. Allah'ım ya Rabbim Cuma hürmetine amellerimizi ihlas, gönüllerimize huzur, hastalıklarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eyle. Hayatımızın en hayırlı anında kendine layık kul, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle. Şuurlu esmayı seyre dalıp sana teslim olanlardan eyle ya Rabbi. Hüseyin Hilmi Işık Efendi'den şöyle duydum. Sapık insanlara rahmet okuyan da sapıktır. Said Nursi Hazretleri hakkında rahmetullahi aleyh demiş idi Hilmi Efendi. Menfi konuşmazdı onun hakkında. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Maharet güzeli görebilmektir. Sevmenin sırrını erebilmektir. Cihan, alem, herkes bilsin ki en büyük ibadet sevebilmektir. Osmanlı Devleti bayrağının dalgalandığı her yer geri alınmalıdır. Firdevs cenneti iyiliği emreden, kötülükten sakındıranlar için hazırlanmıştır. Biz elbette Fatih gibi Türk, elbette Bediüzzaman gibi Kürt isteriz. Yeryüzünde büyüklük taslamak ve kötü tuzak kurmak için böyle davranıyorlardı. Oysa kötü tuzak ancak sahibini kuşatır. Onlar ancak öncekilere uygulanan kanunu bekliyorlar. Sen Allah'ın kanununda hiçbir değişiklik bulmazsın.
Sen Allah'ın kanununda hiçbir sapma bulmazsın. Fatır Suresi ayet 43. Dünya coğrafi olarak Nuh tufanından önce tek bir kıtaydı. Bu kıtanın merkezinde Mekke, Medine ve Kudüs vardı ve birbirlerine oldukça yakınlardı. Kişinin Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak kendisine yeter. Müslim hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşim. Konya'da bir Allah dostu var. Seyda Muhammed Konyevi. İnşallah gidin ziyaret edin. Ahireti talep edenin ahiretle birlikte dünyayı da elde ettiğini çok gördük. Ama dünyayı talep edip de dünya ile birlikte ahireti elde edeni görmedik diyor Hasan-ı Basri Hazretleri. Ey kendini isteyeni reddeden gafil! Sen yalnız seni talip edeni ara. Ona talip ol. Yalnız seni seveni sev. Yalnız seni özleyenle meşgul ol. Aziz ve celil olan Allah'ın şu kelamını hiç işitmedin mi? Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Maide 54. Manevi tabir için izin verilmiş kişinin sözlerini dinleyenler tarafından anlaşılır ve onun işaretleri insanlara gayet açık görünür. Nice sevinçler vardır ki sonları kederdir. Nice hüzünler vardır ki sonu kurtuluştur. Gafil ve cahil adam sabah kalktığında bugün ne yapsam diye düşünür. Endişe ederken gönlü gözü açık arif de görelim bugün Allah beni hangi işte kullanacak diye düşünür. Çünkü kulun kalbine ilk gelen düşünce onun irfanını ve mizanını gösterir. Bize lafta değil, hakikatte Müslüman lazım. Nerededirler acaba? Aldığımız nefes bile geri veriyorsak hiçbir şey bize lazım değil. Ya İslam'la yükselir ya da inkarla çürürsün. Bu yol mezarda bitmiyor, bittiğinde görürsün. Aşıklar almışlar aşkından bir tat, ne cennet isterler ne de saltanat. Onlar arıyorlar nuru hakikat, illa cemalini ben görmeyince. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a azabından korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Araf suresi ayet 56. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme.